Bu da bizim köpeğimiz Sam. Border Collie cinsi erkek. Daha dokuz aylık. Yavru bir köpek. Yavru diyebileceğimiz bir köpek yani. Eğitimli. Sam otur. Sam otur. Yat. Sam kalk. Bekle. Bekle. Bekle Sam. Gel. Bekle. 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 Yat. Aslında bunu da öl deyince ölüyordu ama. Ya şunu öl deyince yapıyordu. Sam öl. Öl. Bekle. <laughs> Böyle bir akıllı bir köpeğimiz. Acayip oyuncu. Acayip atik.